Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size yenilenecek sihirli küp mağazasını göstereceğim ve yeni gelecek olan etkinlikte bize sihirli küp verecekler. O etkinliği size göstereceğim. 1 veya 2 hafta bu hesapta olacağım. Diğer hesabım kara listeden çıkartılana kadar son ilk ona kasmaya çalışacağız. Yani hafta olacak, sizle beraber benimle oynamak istiyorsanız klanımıza gelebilirsiniz. Arkadaşlar önceki haftalarda kazanan klan savaş puanındaki arkadaşların elmasını atacağım. Şurada sıralamaya girelim hemen. Orada klan 49 kişi olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yani birçok arkadaşımız çıkacak çünkü klan savaşı oynayamayan herkes çıkıyor. Klan savaşı oynamayacaksanız boşuna istek atmayın. Bu sefer yani diğer hafta haberiniz olsun 50 puan az altı kasan atılacak klandan. Hep beraber klanı yükseltelim. Zaten çok iyi gidiyor şu an. Arkadaşlar hemen ben klan aktivite sıralamasına giriyorum. Size kazananları göstereceğim. Şimdi 9. turda Mustafa kazandı. 8. turda Suwon kazanmıştı. Suwon'a da elmasını atacağım şimdi. Yani Ahmet ismi. İlk önce Suwon'un ID'sini alayım ben, sonra Ahmet'in ID'sini alayım. Zaten ekranda elmasları attım. Görürsünüz arkadaşlar zaten ekran görüntüsünde. Böyle ödüller falan bize verecekler. Sihirli küp verilecek diye düşünülüyor arkadaşlar. %100 diye düşünüyorum. Çünkü her zaman Garen'in yıl dönümlerine özel bize sihirli küp verdi ve birçok ödül verdi. Bilmiyorum bugün gördünüz mü görmediniz mi? Haberler kısmında şöyle bir şey geldi. Sihirli küp güncellemesi. Buraya yeni gelecek olan 10 tane kostüm var. Bu kostümleri birazdan videoda göstereceğim. Ve 10 tane kostüm de kaldırılacak. Bunları arkadaşlar siz mağazadan bakarsınız, hani kaldırılacak olanları eğer gitmesini istemiyorsanız birini alın. Yoksa gidecek zaten. Hemen bu yeni gelen 10 kostümü size göstereceğim. Arkadaşlar ilk gelen kostümümüz bu şekilde ve bu kostüm gelecek. Önceden gelmiş miydi bilmiyorum ama arkadaşlar bunların geleceği diye düşünülüyor. Yani yeni gelecek kostüm. Mesela şu kız karakteri gelmemişti. Bayağı güzel bir kız karakter kostümü. Bunu ben gelse direkt zaten alırım. Bu gelecek arkadaşlar. Ve bu gelecek arkadaşlar Sihirli Küp'e bunun eklenmesi bekleniyor. Yani bu kız karakter kostümü, bu da çok güzel bir kız karakter kostümü. Bu da bayağı iyiymiş. Bu da erkek karakter kostümü. Bu da Crazy Panda, bu kostümü bayağı iyi. Bu da eklenecek sihirli küpe çok yakında. Bunun da gelmesi bekleniyor. Bu gelir mi? Bu da gelir arkadaşlar sihirli küpe. Erkek karakter kostümü, bunu da ekleyecekler sihirli küpe. Bu da güzel. Sihirli küp kostümleri bu şekildeydi. Yeni yama ödülleri gelecekmiş. Bize bir kostüm verecekler. Zaten ben size 7. yıl özel verecek etkinlikleri, ödüllerini size göstermiştim. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Vereceklerini artı olarak bu kostüm ücretsiz vereceklerini göstermiştim. Zaten birçok ödül vereceklermiş. Ondan bahsediyorlar burada. BR'de yeni bir mod geliyormuş. Geldiğinde oynayacağız. Eşte de arkadaşlar nostaljik silahlarla boyahla diyor. Biraz değişiklik yapmışlar Garen'le. Silahçı sistem diyor arkadaşlar. Artık burada cephane silahı özellikleri görüntüleme sistemi düzenlendi diyor. Mesela bir silahla bir silahı karşılaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada hangisi daha iyi diye. Bu bence çok iyi olmuş. Bunun önceden de gelmesi lazımdı. Altta görüyorsunuz zaten baya güzel bir şey olmuş. Oliver Capella, Naire Skyler, Wukong, Ronaldo, Aleo, Clue, Force, Shiru ve Andre ve de yükseltme gelmiş. Justin Bieber, Wolf Raf, Hayato, Alev Ruha düşürme gelmiş. Sanatio'da arkadaşlar herhalde bilmiyorum dengeleştirmişler Sanatio'nun da özelliklerini. Bilmiyorum, bu karakter arkadaşınızla can paylaşıyordu. Öyle bir şeydi. Bunu tam oynamadım. Silah güncellemeleri geliyor. Yeni 3 tane silah eklemişler. Bir tane silah var zaten. Makon'a 3'e basma geliyor arkadaşlar. Nişancı tüfeklerine arkadaşlar denge geliyor.
Ve diğerlerine de denge geliyor. Hemen şuraya tıklayalım. Diyor ki arkadaşlar nişancı tüfeğin kafadan vuruş hasarı azaltıldı. Nişancı tüfeğin menzili arttırıldı diyor. Uzaktakilerini daha iyi rahat sıkabiliyor musunuz? Kafa hasarını azaltmışlar. Bugün gelecek etkinlik bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.